Değil.
Tabii kahir ekseriyeti adaylarımızın öyle. Yani mesela bizim Ankara adayımız e, Mümtaz Bey, Mümtaz Akıncı e, aslında bir hukukçu. E, Afyon Baro Başkanlığı yapmış. beş dönem arka arkaya tam on yıl baro başkanlığı yapmış. Daha sonra Anayasa Mahkemesi'nin ilk avukatlardan gelen, barolardan gelen üyesi olmuş. Ve on iki yıl boyunca Anayasa Mahkemesi üyesiydi. E, her türlü kritik kararda tam adaletten, haktan yana tutum almış e, bir arkadaşımız. O bizim şu anda Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayımız. İlk defa bizimle siyasete başladı. Ee, ve çok da güzel, e, mütevazi ama çok temiz, güzel bir kampanya yürütüyor Ankara genelinde. E, İdris Şahin Bey bizim İstanbul Büyükşehir adayımız. O da hukukçu. O da Çankırı'da baro başkanlığı yapmış. Dolayısıyla iki büyük şehrimizde Ankara ve İstanbul'da aslında biz hukukçu adaylarla milletimizin karşısına çıktık. Çünkü ben hep söylüyorum, hukuk ve adalet olmazsa ekonomi olmaz. Hukuk ve adalet olmazsa belediyecilik olmaz. Çünkü hakkaniyet olmadan, fırsat eşitliği olmadan, adalet olmadan bir belediyecilik yapıyorsanız oradan e, güzel sonuç alamazsınız, insanları da memnun edemezsiniz.
E,